Bu tutar adamı değil mi?
Tutar abi.
Öyle de bir zincire bağlamışsın ki.
Yapacaklar ha.
Arada tel var, tele, tele güveniyorum yani. <laughs> Yoksa zincir hayatta güvenmiyorum.
<laughs>
Amerikan Blue basık mı bu?
Sayılır abi. Amerikan Blue Extra Pocket.
Yani fırsatını bulsa beni götürür yani.
Aynen abi.
Söz dinliyorlar mı? Mesela bırak dediğin zaman bırakıyor mu?
Dinliyorlar abi.
O iyi, işi iyiymiş. Yağmur bastırmadan gidelim. Arkadaşlar kuşlar var böyle. Tamam tamam yeter. Bunlardan üç dört tane daha vardı.
Abi azalttım onları. Sat.
Sattın mı?
Ha, bir tanesi öldü, sezaryen doğum oldu.
He. Bir tek bu mu kaldı?
Aynen. Bu da kaldı.
Şimdi bunların cinsi ne Semih?
Amerikan Blue abi.
Amerikan Blue. Amerikan Blue da bu köpeklerin ırkında da seni bayağı bilen tanıyan var herhalde.
Amerikan Blue. Var abi, zamanında ürettik, sattık birçok yerlere.
Bu ne lan? Basık lan bu bildiğin. Bunun yayları kesmişler herhalde. <laughs> Adamcı diyorsun, sert.
Bak, bak.
Yağmur buraya da geliyor.
Aynen abi.
Basık. Basık.
Gel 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 gel.
Vallahi senin bahçen çok güzel ha.
Abi zevk. Kuşlar falan.
Vallahi bahçen çok güzel. Ben çok beğeniyorum senin bahçeni. Temiz çocuksun, titiz adamsın. Kuşların cinsi ne?
Paçalı Selanik abi. Macir.
O kadar yıldan beri hayvan besliyorum. Abi her hayvana merakım oldu, kuşa merakım olmadı ya.
Bunların özelliği ne, ne yapıyorlar? Havada ters taklama atıyorlar.
Abi bunlar havada dönüyorlar. Aşağıdan pırıltı gösterdim mi top gibi aşağıya dönüyorlar.
Var mı uçurma şansı? Hava karanlık.
Abi buradakiler uçururum da. Uçururuz yine ya. Bunlar bir yemlensin abi.
Paçalı Selanik. Cins mi şey mi bunlar? Ee, bir soy kuşları mı ne? Yani millette köpekte olduğu gibi bunlarda bir kan mı?
Aynen abi. Kan.
Ahmet abinin kuşlarından mı?
Yok. Ahmet abi oyun kuşu bakıyor abi. Mardin.
Ee, o yıllardan beri Mardin bakıyor değil mi?
Aynen.
Vallahi yerini çok beğendim. Yavrular nerede?
Abi yavrular öldü bir kişinin. İşte dedim ya hastalığa yakalandı.
Tamam.
Erkeğe de çobana verdim, sattım yani.
He. İkisinin enikleri değil mi?
Aynen abi.
Aynı zamanda bu, bu Amerikan ne oluyor?
Amerikan Bully Extreme Pocket işte.
Gex. Gex. Amerikan Blue Excellent Poti. <laughs> Basık.
<laughs>
Hamile mi bu?
Yok. Abi değil abi. Kilo ya bakıyoruz abi de.
Bu ne şimdi? Saf ırk mı bu? No, normalde ya, yasak olan değil değil mi bu?
Abi yurt dışı köpekler işte ya. Saf. Ya yasak değil. De yasak da geldi bunlara şimdi.
Aa.
Yasallar egzotik bully oluyordu. Bunların daha kısaları, suratları küt burun.
Bunlardan daha kısa mı var?
Var abi, olmaz mı?
Nasıl olacak lan daha kısa? Götü yere yakın mı oluyor? Nasıl oluyor anasını satayım?
Aynen. Ayakları daha şey abi, bir karış. Bir karış saatim yani yirmi dört saatim falan.
Onlar yasak değil ama. Şunlar güzel köpeklerin Sema. Onları tanıt bakalım.
Bu namı değer dayı.
Dayı, dayının göz rengini ben beğenmiyorum. Bunu bir kere daha gördüm ben. Adama geliyor mu? Dayının göz rengi açık dayının. Salsan bana gelir mi?
Yok abi.
Sal. İkisini de sal hatta. Kessinler. Salıkken köpek kendini çok daha farklı belli ediyor. Hadi kızım.
Kapatayım da.
Hadi git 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 oraya git. Yavruya bir şey demez değil mi?
Yok abi yok.
Sen benim köpekleri buraya dizsen var ya. Ne güzel gözükür lan.
Aynen abi.
Hadi oğlum dayı. Hadi oğlum. Dayıyla Duman'ı bir gün karşılaştıralım.
Paylaşalım abi.
Benim görüşüm Kangal'a çok yakın bir köpek ama tam böyle istediğim şey değil, sima değil. Bu neyin nesi?
Bu bir şey işte abi.
<laughs> İki tane bunlardan bakıyorsun sadece.
Azaltıyor abi, bunları çıkaracağım eline.
Toplam bir tane bakacaksın.
Bir bunu koyacağım. Bir tane de fino koyacağım.
Kuşların yanına.
Bir de bekçile pirpirle. O kadar.
He.
Daha iyi bir köpek denk gelene kadar.
He, bakamadığın için mi yoksa
Bakamadığım için değil ya. Daha iyi bir köpek gelene kadar.
he, iyi merakım var diyorsun, iyiye meraklıyım.
Aynen.
O zaman sana bir çift tenik vereceğiz biz buraya.
Boş, boşuna masraf yapmaya gerek yok.
O zaman sana biz buraya bir çift tenik vereceğiz Semih. Allah'ın izniyle büyüteceksin ha.
Aynen öyle abi.
Ya da benim köpekleri böyle dizeceğiz sen buraya böyle. Sonra vuruşacağız biz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım. Gel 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 gel.
Hayvana otlanmayı bile zor.
E sen yıllardan beri bu Amerikan Blue'lardan bakıyorsun. Bunlara merakın nereden oldu da gittin aldın bunları?
Abi bu İstanbul'dan bir abimden geldi merak.
Neylere? Blue'lara mı?
Evet.
Tamam onu biliyorum. Yıllardan beri o Blue beslediğini biliyorum da. Bu kangallara merakın nereden geldi?
Harun Bostan'dan geliyor.
Ya da kangal zannettiklerine. <laughs>
Kangal zannettiklerim Halit Ural vardı Burgaz'dan bir zamanlar.
He, Halit Halit'ten merakın geldi değil mi?
Ondan başladı. Aynen. Halit Ural namı değer. Halo. <laughs>
Halit bıraktı her şeyi be. Halit şimdi iyi aile babası oldu. Mama veriyorum bunlara.
Abi artık kapatsam mı? <laughs>
<laughs> Neden? Sen süpürge alsana öyle yapacaksın hemen.
Abi süpürgem kırıldı ya. Orada kaldı sana. Şey kapı burada.
Oğlum bu kadar köpeğe bakmaya ne var lan? Üç tane köpeğim var lan. Bunlara dert yanıyorum bir de. Biz ne yapalım?
Dert yanmıyorum abi kim öyle? <laughs> Abi sen bazı yerlere videoyu kes evladım. <laughs> Nasıl?
Neden? Beton mu döküyorsun oraya? Ne yapıyorsun?
Eşeliyorlar abi, hiç sevmediğim şey. Bir bu dişi oraya eşiyor, bir bu erkek buraya eşeliyor. Hey!
Eşeleyecek ya.
Eşelemesinler ya.
Arkadaşlar Semih bizim bahçedeydi. Ondan sonra terminale yavru götürecektik bir tane. <clears throat> Dedik motosiklette gidelim dedik. Samsun'a Enes kardeşime bir tane yavru gidecek. İki tane gönderdik. Dişisini çaldırmış. Bir tane daha dişi gönderiyoruz. Duman deniklerinden.
Yolda bir yağmur bastırdı. Mecbur mecbur otobüste kaçırdık zaten yağmurdan ötürü. Geri dönmek zorunda kaldık. Geri dönerken de Semih kardeşimizin bahçesi var yakınlarda. Ona şey yaptık. Uğradık hem köpeklerini çekelim diye. O da azaltmış köpekleri. iki üç tane köpeği var. Bir sürü vardı burada o blue'lerden, basıklardan. Gelmişken onları çekelim dedik. Bahçesi çok güzel gerçekten. Yani böyle şu şekilde çok güzel bir bahçesi var. Çok temiz, titiz bir çocuk. Aynı zamanda kuşları var. <clears throat> Hani hayvanları seviyor kısacası. Kızım. Gidemedin. Gidemedin sen. Samsunlara gidemedin. Dışarısı ayrı bir dünya, içerisi ayrı bir dünya ya. Vallahi var ya senin bahçene bayılıyorum ha. Allah inşallah bize de nasip eder.
Amin abi. Buyur getir köpeklerini buraya.
Hadi oradan.
<laughs>
Seni burada laf kalabalığı yapma. Vallahi yarın atar getiririm hemen. <laughs> Yani o köpekler emin ol burada olsa var ya, o kadar güzel görsele sahip olurlar ki. Benim orası zeytinlik olduğu için köpekleri kapatıyor.
Tabii abi ya.
Buraya bir tane de baraka yapsaydın ya kendine.
Abi dolandırıldık Instagram'da. <laughs> Konteyner muhabbetine.
Allah Allah. <laughs> Ödedin parasını.
Ya ödedi. Peşin verdim. Bundan sonra yalan oldu.
Bir daha hıyar mı gönderdiler? Ne yaptın?
Aynen.
<laughs>
Bir daha bir şey yok.
E bunun erkeği yok şimdi. Bunu da mı vereceğim diyorsun?
Yok abi bunu vermeyeceğim. Çevremde erkek var.
Erkeği yok ne? Ha çevrende var. Çekeceğim diyorsun.
Bir kere çektim tutmadı abi işlemesi. Yine boş geçti.
Oğlum çok şey, çok kilolu tutmaması normal ama.
Ya abi suni eşleme yaptık. Erkeğin de tecrübesi yoktu.
Ne yiyor onlar şimdi? Mama mı yiyor?
Yok ya. Onlara koymadım ki. Bunlar doğal yiyor. Ot.
<laughs> Otlanıyorlar mı? <clears throat> Dışarı çıkamıyorlar değil mi?
Efendim abi?
Dışarı çıkamıyorlar.
Tamam.
Oy, kıs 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 kıs. Oradaki yavrunun kokusunu hiç almadılar herhalde. Kötü köpek değil sen bunlar da.
Değil abi. Kangal bunlar. Safkan.
Vallahi kötü köpek değiller. Yani safkanlık olayını tartışırız da. <laughs>
Abi sen video kes atarken Halit Vural koşa indi oraya şeye kesmiş oraya. <laughs> Ayıp almasın adama.
<laughs> Niye ayıp olsun ya?
Ya abi öyle deme abi.
Kötü bir şey, kötü bir şey mi dedik sanki ya?
Olsun. Ne hala çekiyor? <laughs>
<laughs> Ben anlamam o kesme işlerinden. Ben gelişi güzel sallarım gider. Halit, Halit bizi mi izleyecek sanki?
Ya abi öyle değil ya. Olsun.
Ya izlese bile ne olacak? Halit'e yanlış bir şey mi söyledik sanki? Halit'ten bulaştı dedin. Kangal merakı dedin. Ne dedim? Kötü bir şey mi dedin?
Evet, etme abi sen. Sadece eşleyen çekme diyorlar abi. Konuşmadan çekersin. Daha mı?
Hadi salmıyor mu şeyleri, kuşları?
Karışıyorlar abi, karışıyor.
He, onlar ayrı, bunlar ayrı. Vallahi yerin çok güzel senin.
Abi ya güzel işte, güzel köpekler olsa iyi bakılır da.
Niye oğlum, köpeklerin çok kötü değil lan. Bunlar neyini beğenmiyorsun mesela? Neyi var? Dayı dediğin köpek çoğu kangalcıyım diyenin elinde yok mesela. En azından bariz bariz kangala uzak bir köpek değil yani. Kangal olduğunu da iddia etmiyorsun da. Köpek kangallık oranı çok yüksek bir köpeğin. Arkadaşlar durumlar böyle. Tamamen doğaçlama bir video oldu. Yağmur yağıyordu işte. Terminale gidemedik. <laughs> Sırılsıklam olduk. Motosiklette gidelim dedik. Dönüşte de Semih kardeşimizin bahçesine uğradık. Semih, söylemek istediklerin?
Yok. Teşekkürler.
Kameraya uzak bir arkadaş herhalde. Valla çok tertipli, düzenlisin. Ben bu huyunu çok seviyorum. Temiz adamsın sen de benim gibi. Bahçen çok güzel. Otlar niye yandı?
Kurdu abi zamanında şey yapamadık. Şu bölge yaktım abi de.
Kışa doğru yine yeşillenir. Kışın çamur olmuyor değil mi?
Yok, çimleniyor abi.
Vallahi on numara bahçem var. Şu kadar bahçem olsa Allah nasip eder inşallah. Başka bir şey istemem deriz ama biz insanoğlu nankörüz işte. Yine isteriz. <laughs> Dayı! Hani?
Dayı dünyasını kaybetmiş, ahiretini arıyor.
Abi artık kapatsam mı?
Neden? Ne yapacaksın?
Şey yapmayacağım. Saçma oldu birazcık da onu kesmen lazım. Ben keseyim onu.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Şu dayıyı biraz yakından çekmek istiyorum. <clears throat> Oğlum. Güzel köpek maşallah. Göz rengi açık. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.